Herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer biraz önce T R T Haber canlı yayınına çıktı. Canlı yayın biraz önce bitti. Önemli konularda açıklamalar yaptı. Bunlardan en önemlisi de okullar tekrardan kapanacak mı? Ya da okulların kapanması için ne olması gerekiyor? Bir de öğrencilere aşı ve P C R testi var biliyorsunuz. Aşı ile P C R testi öğrencilere zorunlu olarak yapılacak mı? Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı rastgele P C R testi yapacağız okullarda demişti. Bu iki konuda önemli açıklamalar yaptı, önemli bilgilendirmeler yaptı. Hemen size bunların detaylarını aktaracağım. Öncelikle okullar kapanacak mı? Burada o kadar önemli bir şey söyledi ki, okulların açık kalması bir milli güvenlik meselesidir dedi. Şimdi el birliği yapma zamanı, okulların en son kapanan yerler olması için tüm vatandaşlarımızın fedakarlık yapması gerekiyor dedi. Çok önemsediğini bunu söyledi. Ve şu ana kadar salgın nedeniyle, korona nedeniyle kapatılan bir okul yok dedi bu altı Eylül'den itibaren. Ancak yüz doksan sekiz sınıfta eğitim öğretime on dört gün ara verildi dedi. Sınıfta korona çıktı, temaslı vesaire sebepten dolayı. Hocam bu yüz doksan sekiz de bayağı fazlaymış diyebilirsiniz. Türkiye'de sekiz yüz elli bin sınıf olduğunu düşünürsek bu sayı çok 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 ama çok az. Peki bu durumda okullar kapanır mı? Kapanmayacak. Mahmut Özer'in söylemine göre kapanmayacak. Ancak şöyle bir okul şöyle kapanabilir. İller bazında kapanabilir. Nasıl mesela? Okuldaki sınıflar birer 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 korona nedeniyle kapanır. Hiç sınıf kalmaz. İşte o okul kapanmış olacak böylelikle. Ama Türkiye genelinde ya da il genelinde, ilçe genelinde okulların kapatılmasının düşünülmediğini söyledi. Açık kalması için de her şeyi yapacağız dedi. Bir de öğrencilere aşı ve P C R testi zorunluluğu olacak mı? Biliyorsunuz on iki yaş ve üzeri öğrencilerimiz aşı yaptırabiliyorlar. Ayrıca Sağlık Bakanlığı tarafından da rastgele seçilen öğrencilere P C R testi yapılacağını söylemişti Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer üzerine basa basa söyledi. Aşı veya P C R testi zorunlu olmayacak dedi. Zaten aşı ile ilgili bir sıkıntı yok, zorunluluk yok. Ama P C R ile ilgili velilerimiz ve öğrencilerimiz korkuyor. Testi yaptırmak istemiyorlar. Eğer ki rastgele seçimde size çıkarsa, tamam sana testle ilgili bir teklif gelirse, eğer öğrencinin velisi ya da öğrencisi istemezse de size yine P C R testi yapılmayacak. Yani zorla kolunuzdan tutup hadi gel bakalım sana P C R testi yapacağız denmeyecek. Hem aşı hem P C R testi de zorunlu olmayacak, isteğe bağlı olacak dedi Milli Eğitim Bakanımız. Eğitimle ilgili güncel gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.